İtirazlardan dolayı sarı kart görüyor. elli beş numara Muhammed Ali Semiz. İkinci sarı ve kırmızı kart. Maçta son on beşinci dakika. Son on beş dakikanın içindeyiz. yetmiş beşinci dakika. Ev sahibi Vefa. Kültürde bu, bu kırmızı karttan sonra hemen bir hamle geliyor. Kültür bin dokuz yüz seksen yedide. Hala oyundan çıkmadı Muhammed Ali. Kulübeye de bir sarı kart. Kadir Eren'e de bir sarı kart çıktı. Artık itiraz istemiyorum diyorum Metin Ak. Yanımdan gidin, itiraz istemiyorum. Yusuf, Bakan'dan Yusuf'a. Hamdi, Hamdi.